Sağlık çalışanı anneler adına Sancaktepe Belediyesi annelerin isimlerinin verildiği ağaç dikim projesi gerçekleştirdi. Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev alan 400 sağlık çalışanı annenin ismiyle dikilen fidanlar Sahra Hastanesi'nin bulunduğu alanda büyüyecek. İlk olarak Başkan Şeyma Döğücü ilçe genelinde otobüsle anneleri selamlayarak onlara çiçek dağıttı.
Anneler gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Kıymetli büyüklerimiz bugün rahatlıkla sokağa çıkabiliyorlar. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Annelere gönül dolusu sevgiler, selamlar. Biz de bu Anneler Günü'nde ilçemize özveriyle hizmet veren İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanemizin siz değerli çalışanlarına bir özel armağan vermek istedik hocam. Bu sefer hanımlara, annelere.
Her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanan Anneler Günü ile ilgili olarak Sancaktepe Belediyesi, koronavirüs tedbirlerini dikkate alarak sağlıkçı anneler için özel bir program düzenledi.
Bugün Anneler Günü ve biz de bu Anneler Günü'nü gerçekten çok zorlukla geçirmiş, çocuklarından ayrı geçirmiş, evlerine gidememiş sağlık çalışan annelerimize hediye vermek istedik. Sonra bu hediyenin kalıcı bir hediye olması gerektiğini düşündük. Ve biliyorsunuz Sahra Hastanemiz var Sancaktepe'de. Sahra Hastanemizin bahçesine İlhan Varank Hastanemizde çalışan, sağlık çalışan annelerimiz için birer fidan diktik isimlerine. Onlar inşallah şu anda incecik birer fidanlar ama çok yakında büyüyecekler. Ben bütün çalışan annelerimizin, sağlık çalışanlarının, şehit annelerimizin ve bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Sahra Hastanesi'nde de hummalı bir çalışma olduğuna dikkat çeken Döğücü, Nisan ayında başlanmasına rağmen Mayıs ayının sonunda hizmete açılacak şekilde devam ediyor. 1008 yataklı bir hastane. Dün de Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımızla birlikte gördük. Çok iyi ve kaliteli hizmet verecek şekilde dizayn ediliyor. Bu hastanenin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu çok amaçlı bir hastane. Sadece kriz dönemlerinde kullanılacak bir hastane değil. Ülkemizde de çok hizmet verecek bir hastane oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.